Başladık mı?
Başladık. Kaçıncı bölümdeyiz?
Seninle 3 olabilir.
Niye bensiz video çektin abi?
Yoktun. Ben de cumaları yetiştirmem lazım. Seni mi bekleyeyim yani? Ben sana dedim oğlum. Sen olmadan da ben bunu yapmam lazım yani.
Ama en doğru kişiyi seçmişsin Sinan abi.
Evet, Sinan'la yaptım aynen. Adam uzman çavuş.
Uzman çavuş.
Adam bayağı bir işleri biliyor. Bugün bir AVM'nin içindeyiz Almanya'da.
Niye?
Yani şaşkınlıkla normalde daha boş olur. Bugün bir kalabalık var yani.
Yani çok da kalabalık değil yani.
Yani şimdi Almanya şartlarına göre biraz kalabalık gibi. En azından kişiler var.
Doğru. İstanbul'dan geldin. Doğru mu abi?
İstanbul'dan geldim.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti. İstanbul başka ya. Mesela İstanbul'da böyle ortada video çekerken kimse sana karışmıyor, kimse bakmıyor yani. Çünkü çok doğal bir şey orada. Burada mesela şu an bakacaklar yani. Bunlar ne yapıyor? Ne yapıyorlar?
Bakacağız.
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 Biraz farklı yani. Gerçekten.
Taksiyle geçirdin değil mi yolculuklarını?
Taksiye fazla binmedim.
Pahalı mı?
Yani şöyle bir şey var. Taksiye fazla binmememin sebeplerinden bir tanesi bir, almıyorlar ki.
Yolcu seçiyorlar.
Yani gerçekten almıyorlar. Hani bu laf olsun diye de söylemiyorum yani. Taksiyi durduruyorsun mesela, işte nereye gideceksin falan, doluyum diyor. Yani adam boş, dolu olduğunu söylüyor ama mesela. Çok ilginç.
Doğru.
Yani gerçekten boş ama dolu olduğunu söylüyor. Yani niye bunu yapıyorlar? İşte bunu onlara da bir sormak lazım yani.
Ya işte şey mi olayı ya? Uzak mesafe oradan yolun geçmiyor falan deyip aslında
Tamam da ben ama ona mesela söylemedim. Hani nereye gideceğimi söylemediğim halde bana niye dolu olduğunu söylüyor ki mesela? Ya boş ama almıyor.
eyvah.
Niye müşteri almıyorlar moruk? Bunun mantıklı bir açıklaması var mı?
<laughs> Yolcu almaya gidiyorsa o sırada.
Allah'ını seversen 3 milyon o kadar takside şimdi ne yolcu alacak? Bir de şunu merak ediyorum.
Taksiciler şeyi sevmiyor ha.
Neyi?
Bu
Bunun ışığı yanıyor mu?
yanıyor benimkinin.
Benimki?
Yanıyor.
Hani neyi sevmiyor taksiciler? Bak burası şey ya, bizim memleket ha.
Taksiciler bu bir ara Uber vardı.
Darmstadt'ın şeyi bu. Başarılarımız. Geçen Bayern Münih'ten 8 yediler. <laughs> En büyük başarıları. Gel şuraya bir oturalım. Terliğimi çekme. Arkadaşlar ayağım sakat, onun için terlikle çekim yapıyorum yani. Başka çaresi yok.
Çekmiyordum ama çektim şimdi.
Yürüyemiyorum. Ben var ya yıllarımı yedek kulübesine geçirdim ha böyle.
O zaman böyle bir Almanca bir takıma hoş geldin şey var.
Herzlich willkommen bei Darmstadt 98. Ich bin in Darmstadt geboren. Diese Mannschaft hat eine große Bedeutung für mich. Aus dem Grund dieses Video. Neyse, taksiye gelecek olursak bir de bunların böyle bir şeyi var. Geçiş süresi. Yani saat mesela 3'te galiba böyle bir teslim süreci var. O ara müşteri almıyorlar. La bana ne? O saatlerde taksi bulman imkansız.
Tabii. Ya, o saatlerde hasta birisi de olabilir. Yani onları da mı almıyorlar?
La aynen yani bir de yani şu çolukla çocukla mesela bir taksiye binmek istesen binme şansın yoktur. Yani inanılmaz gerçekten. Ben bu taksi olayını anlamıyorum yani. Bak İstanbul'da ayağımı İstanbul'da sakatladım. Niye biliyor musun? Çünkü hep yürüdük. Ha bir yandan iyiydi bu yürümek. Çünkü yürüyüş yapmış olduk. Hani görmediğim yerleri gördüm yani. Taksiye 3 kere bindim. 3 veya 4 kere bindim. O da çok uzak mesafe olduğu için veya öyle denk geldi. Ama genelde yürüdüm yani. Taksiye binmek aklımdan bile geçmiyor İstanbul'da. Öyle söyleyeyim sana.
Doğru.
Çok pahalı bir de, gereksiz pahalı. Bence.
Yani şimdi bana pahalı desem yalan olur. Sonuçta ben oraya 3-4 günlüğüne gittiğim için benim için böyle bir şöyle gel adam gelsin. Benim için şöyle bir şey yoktu. Sorry. Benim için 3-4 gün harcadığımın öyle yani nasıl söyleyeyim? Çok dikkat etmiyorum ama orada yaşayan tabii taksiye binmesi zor yani. Onlar da zaten metro ile falan gidiyorlar.
Evet.
Metro güzel olması tabii. Orada da şey sıkıntı işte aşağı in, yürü, et ama bir şeyler elbet yani çok da kolay olmaması lazım hayat.
Ama güzel geçti yani. Doğru mu?
Mükemmel geçti yani. Çok tanındım sokakta. İnsanların tepkisi bana karşı müthişti. Tabii maç sonucu çok güzel olmadı. Yani Fenerbahçe kaybetti.
Bir de 21 maçtır mı yenilmiyor diye.
Yani 1996'dan beri Fenerbahçe Trabzonspor'a kendi stadında maç kaybetmiyordu. Ben gelene kadar bu oldu.
<laughs> Doğru.
Bundan önce de 21 yıldır Galatasaray bizim stadımızda maç kazanamıyordu. Gel gel. Sorry.
Geçemedik.
Maç kazanamıyordu ama o maça da ben gittim.
Ya? Orada mı?
Ve o maçta da büyü bozuldu.
<laughs>
Aynen öyle bir şey oldu. Merhaba. <laughs> Merhaba.
Her yere tanınıyorsun artık abi.
Evet. Ya Cuma günü. <laughs> Aynen. Cuma günü. Şeydi yani o büyüyü de bozdum.
Doğru.
Yani büyü bozmada bir yeteneğim var.
Ama artık gitmezsin gibi ya. Bir ay, iki ay.
Yani şimdi önümüzdeki bir ay İstanbul'a gitmem doğru ama Fenerbahçe bir aşk benim için ya.
Eşiniz ne diyor bu duruma?
Eşim sağ olsun karışmıyor benim. La bu ters mi yürüyor la baksana oraya. Yok ha şey kapalıymış. Yok eşim karışmıyor ya, ne karışacak yani niye yani?
Evet.
Sonuçta 3-4 gün tatil erkek erkeğe yani onda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Doğru doğru. Biz ilk videomuzda Dilan Polat'ı konuştuk.
He sen tanımıyordun o zamanlar.
Kendisi, ben Dilan Polat'ı tanıyordum da çok tanımıyordum.
Aşağı gidelim la bir değişiklik olsun.
Kendisi tutuklandı. 12 yıl galiba, pardon 11 yıl kendisine, 22 yıl da eşine.
Tutuklandı mı? Hı hı. Aa, net mi bu?
Net.
Ceza kesin mi?
E tabi.
Nasıl olacak bu? Düşeceksin la, hiç gerek yok şimdi şov yapmayalım.
Düşmeyeceğim şimdi, tutunacağım. Tamam tutundum. Ama vardığımızda haber et abi beni.
Bu kesin mi? Bu kesin mi?
Kesin kesin yani.
Kötü olmuş. Yani şu anlamda kötü olmuş. Çoluk çocuğu falan var. Hani şunu anlıyorum. İnsanlar böyle sevinen, dalga geçen insanlar dolu. Ama bir yandan da üzücü olduğunu düşünüyorum. Yani sonuçta yani ben sevinemiyorum ona. Ama sevinen insanlara da niye seviniyorsunuz diye kızmıyorum. Sen ne diyorsun?
Yani ben sevinmiyorum da üzülmüyorum da yani suçluysa çeksin cezasını yani ben o.
Ha tabii sonuçta kara para aklamışlar mı? Ya bir kere şöyle bir şey var. Sen zaten kara para aklıyorsun. Sen niye şov yapıyorsun ki?
Doğru.
Yani akıl var, mantık var yani.
Bir de artık 1500 TL harcayabilecekmiş hapiste sadece.
Madem günde.
Gün, hayır canım, ayda.
Oha günlük iyi la. Ha. Aylık mı?
Aylık.
Şey demiş, bu doğru mu? Cilt kremim lazım demiş. Gidin alın demiş.
He öyle bir şey varmış evet.
Onlar da böyle bir şeyin mümkün olmadığını söylemişler. Tabii şimdi hayatları komple değişecek ama sence gerçekten o 11 seneyi yatacaklar mı?
Bence yatmazlar ya. Bunun illaki bir çözüm yolu falan, paraya çevirme olayı falan vardır yani.
Doğru, o olabilir bence. O yüzden mesela bak şuraya şu an girirsek Almanya'da kesinlikle çekim yapmamız yasaklanır yani.
Evet.
Sence yatarlar mı 11 yıl? Şöyle dönek çünkü orada çocuklar var.
Bilmiyorum.
Sen şöyle gel.
Şöyle döndüm.
Nasıl döndük ama?
İşte kahve falan, bunun bir videosu vardı Dilan Hanım'ın.
Kimin?
Altın kahve, altın neyliyse.
O hapiste olmaz artık hani.
İşte hapiste artık içemeyecek. Bu arada Almanlar da kahve içmeden uyanamıyor güne. Ya da Almanya'da yaşayan Türkler mi? Ya da Almanya'dakiler mi?
Almanya'nın kahve kültürü var, evet.
Sen mesela kahve içmeden uyanamıyor musun abi?
Almanya'nın yok öyle diyemem yani. Kahve içmeden dayanamıyorum yanlış bir kelime ama şey doğru. Almanların mesela Türklerde çay kültürü varsa Almanlarda kahve. Mesela Türkiye'de nereye otursan çay getiren mi derler?
Evet.
Almanya'da da kahvedir bu.
Doğru doğru.
Kahve.
Mantıklı.
Yani o biraz farklı. Ama Dilan Polat konusuna gelecek olursak geri, ben onların o süreyi yatacağına bir türlü inanmıyorum yani.
Ya paranın gücü diye bir olay var sonuçta ya.
Bunun doğru. Ama bunun yeni İçişleri Bakanı'yla mı alakası var acaba?
Bilmiyorum. Yeni İçişleri Bakanı'nın kim onu da bilmiyorum.
Çünkü öyle bir şey diyorlar yani eski İçişleri Bakanı onu çok iyi tanıdığı için sıkıntı çıkarmamış ama yenisi sıkıntı çıkarmış diyorlar. Acaba ne kadar doğru?
Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ydu.
Evet.
Şimdi kim bilmiyorum.
Ali Yerlikaya.
Yerlikaya.
Evet. Bayağı bir temizlik yapmış diyorlar ama işte o da bilmediğim konular hakkında da böyle çok detaylı konuşamam arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Çünkü bu artık sonuçta belli bir kitleye konuştuğum için sadece duyduklarımı söylüyorum yani.
Siyaset çok bizlik değil abi ya. Ben anlamıyorum yani.
Yok bizlik değil ya. Siyaset çok ters ya.
Ama şey biliyorum, Kılıçdaroğlu gitti.
Hello.
Üzüldüm. Yani
Kılıçdaroğlu var ya, çok sempatik bir adam.
hiç kazanamaması
Gerçekten sempatik bir adam. Ama ben bir şey istiyorum. Yani bunu böyle şöyle kameraya karşı konuşam. Galatasaray bir seneliğine Kılıçdaroğlu'nu başkan olarak alabilir mi?
<laughs> kaybetmesi için mi?
Yani bir senede onlar şampiyon olmasın yani <laughs> Kılıçdaroğlu olunca.
Doğru.
Ya çok sempatik bir adam. Gerçekten yani böyle baba adam belli. Yani ben sempatik buluyorum ama yapamıyor yani. Yöneticilik onun şeyi değil. Mesela şunu söyleyeyim.
Doğru.
CHP şimdi yani kendi aralarında bile yapamadılar. Yani daha 6 ay önce Cumhurbaşkanı yapmak istediği adamı kovdular yani.
Doğru.
Yani bu ne demek? Yani sen bu adama güvendin, Cumhurbaşkanı adayı yaptın. Türkiye'yi yönetecek bu adam, CHP'de niye attınız ki o zaman? Yani bu CHP'nin tutarsızlığını gösteriyor. Ya ben hep şunu derim ya. Ben AK Partili değilim ama CHP'li de değilim.
Ama bu videonun altına CHP'lisin yazacaklar.
Yazacaklar ama yani onların yazacak diye ben fikirlerimi mi söylemeyeyim yani?
Doğru.
Ama net bir şey var yani, sen Cumhurbaşkanı yapmak istediğin adamı kendi genel başkanlığından zaten istemiyorsun yani. Sen niye Türkiye'ye o zaman o adam yani kendiniz tutarsızsınız. Mesela bu AK Parti'de olamaz. Onlar net. Bizim başkanımız net. Tartışmasız.
Doğru.
İşte o yüzden onlar kazanıyorlar yani. Onlar kazanır, AK Parti yapar.
Evet.
Yok neydi? Onlar konuşur, AK Parti yapar.
AK Parti yapar. Doğru.
Evet. Şuradan hep geçmek istedim ya.
Dokunmatik mi ya?
Burada böyle dans falan edebiliyor.
Aa!
Ha?
Dokunmatik mi?
Terlikle kötü la. Çocuklar geliyor, gel. Çocukları çekmeyelim arkadaşlar. <coughs> Şöyle dönek gel.
Yok da.
Ya ona çok hassasım. Kendimin de çocuğu olduğu için kendi çocuklarımı sosyal medyaya koymuyorum.
Evet.
Başkalarının çocukları da benim videolarımda çıksın istemiyorum. Haksız mıyım?
Bir de Almanlar bu konuda zaten biraz şey ya.
Ya Alman olsun, Türk olsun. Sonuçta çocuk o benim umurumda değil. Yani tamam şimdi burada bir çocuk görünse bir şey olacağını düşünmüyorum ama yani elimden geldiği kadar onu yapmamaya çalışıyorum yani.
Evet.
Yani var mı daha konu senin bana anlatmak istediğin?
Var.
Ne?
Türkiye'de iPhone fiyatları. Bu sabah gördüm.
Aa,
50 bin, 59 bin mi? 50 bin lira mı? Öyle bir fiyat. Yani sonuçta bin yani.
daha pahalı. Daha pahalı. Ben bir şey soracağım. Niye dünyada en pahalı iPhone, yani dünyanın en pahalı iPhone alma yeri niye Türkiye? Yani niye İtalya değil, niye İspanya değil veya niye Japonya değil de Türkiye?
Söylememeliyiz bunu. Ya ekonomik sebepler. Ya da Türkiye'nin artık duruşu mu denir buna?
Ama yani Türkiye dünyada en kötü ekonomiye sahip değil ki.
Doğru. Ama işte Türkiye'nin bir duruşu var.
Doğru.
En azından bu siyasi olarak.
He. Doğru, doğru, doğru.
Ondan yana.
İyi akşamlar, merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Vallahi iyidir, sağ olun.
Ben Amerika'dan izliyorum seni.
Amerika'dan mı?
Ya oradan geldim.
Aa, memnun oldum. Merhaba.
Ya merhaba.
Merhaba. Nasılsın, iyisiniz?
İyi, sen nasılsın?
YouTube videosu çekiyorum.
Biliyorum, ben seni hep izliyorum.
Vallahi memnun oldum.
Ya çok güzel yapıyorsun.
Amerika'da ne yapıyorsun?
Kendi iş yerim var orada. 15 yıl oldu.
Helal olsun vallahi.
Abi Amerika mı iyi, Almanya mı?
Amerika.
Amerika daha mı iyi? Hadi ya.
Evet, çok kötü oldu.
What can I do sometimes? <laughs> Yine bir espri. <laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs>
<laughs>
Akıyor akıyor. Mizah, mizah şov.
Evet, neydi? Ha iPhone, evet. Yani
Keşke sorsaydık Amerika'daki fiyatını.
ya onu Google'a da sorabiliriz ya. Bu adam olmadan bilemeyeceğiz mi iPhone yani? Bu adama mı kaldı bizim iPhone'u bilmemiz?
Ama birebir sormak daha etkili. David Beckham peki?
Tabii. O alır iPhone.
Ya o da almıyorsa kim alacak zaten yani?
<laughs> Yani iPhone almak imkansız Türkiye'de. Yani imkansız gibi. Hani alamazsın. Bir de şey, Türkiye'de şey 11.000.
Asgari ücret ne kadar Türkiye'de şu an? Yani
Ben senin her şeyi daha iyi biliyorum. Ben çekiyor musun?
evet.
11.400 mü öyle bir şey?
Yani bir iPhone alabilmesi için en az bir 6-7 ay çalışmalı. Hatta ne 6-7 ay yani.
Ya 6-7 ay çalış yani o alınmaz ki. Mesela burada şu an yani 1500-1600 aldığını düşün. 6 ay çalıştın 8-10 bin euro. Yani saçma. Bana çok...
Evet. Ha.
Sorry. Yani saçma, bence çok saçma. Onun için yani ona şaşırıyorum mesela. Burada şey de var mesela, kolaylık da sağlıyorlar. Yani mesela ben aldım iPhone 1200 euroya. Ama mesela istesem de faturayla alabilirim yani. Ayda 50-60 euro ödeyerek, bir de tabii üstüne 300-400 euro öyle para vermen lazım.
Fetrat. Evet.
Ayda 50-60 euroya ben bir iPhone kendime alabilirim. Türkiye'de o aylığın 3 ay, 3 aymış sadece. Burada 24 ay taksitle alabiliyorsun yani.
Faturayla. Türkiye'de 3 ay oluyormuş sadece.
Tabii burada daha ucuza denk geliyor.
Yani Türkiye'de iPhone'u alma şansın yok gibi. Çok zor.
Doğru doğru.
Yani imkansıza yakın. O yüzden iPhone konusunu böyle kıyaslamayla devam etmek istemiyorum. Çünkü
Ya sadece iPhone değil ki zaten. Bu en basit bir oyun konsolu bile çok pahalı Türkiye'de yani. PlayStation 5 ne kadar?
yani ben ama fiyat kıyaslarına girmek istemiyorum kardeş ya. Çünkü o ben değilim yani. Benim onu yapmak istemiyorum açıkçası. Ben sadece videolarımda gurbetçilerin bazı söylediği sözlere karşı bazı videolar yapıyordum. Ama fiyat kıyası yapacak seviyede değilim ben.
Doğru.
Öksürdüm.
Yani peki sen mesela hiç ırkçılık yaşadın mı burada? Abi, Almanya'da.
Irkçılık.
Türk olduğun için.
Yaşadım. Yaşadım. Tabii ki yaşadım. Ya pasif bir ırkçılık çok yaşadık. Yani şöyle mesela işte eskiden ayağımızı otobüste mesela İyi abi sağ ol.
Merhaba abi.
Mesela eskiden ayağımızı otobüste böyle yukarıya attığımızda bize şey diyorlardı işte mesela işte bunu Türkiye'de de yapıyor musunuz? Bunu kendi ülkenizde yapıyor musunuz?
Evet.
Ama aslında benim ülkem Almanya. Yani ben Almanya'da doğup büyüdüm. Benim ülkem Almanya olması lazım.
Evet.
Yani pasif ırkçılık çok yaşıyorsun yani. Arada zaman zaman bu oluyor yani. Çünkü yani Türklere bakış açısı yani herkesin, ama Türkler artık 60'lı yıllardan beri burada olduğu için artık öyle çok büyük sıkıntı ben görmüyorum. Hani kesin yaşayanlar vardır.
Ben hiç yaşamadım. Ben ilk gelişim de değil Almanya'ya.
Ya
Yeni taşındım ama ilk gelişim değil. Daha önce de geldim hiç yaşamadım ya.
doğru, güzel. Ama mesela şimdi geçen Burak Yılmaz'ın bir olayı vardı. Hiç hoşuma gitmedi. Bir tane futbolcu, iki futbolcu, ya sen de biliyormuş gibi yaptın ya şu an, bunu önce konuştuk daha.
Eric Bailey ile. Evet.
Sen ne kadar dolandırıcısın ya.
Evet. <laughs> Tayfur Bingöl.
Bir tane Bailey diye futbolcu Tayfur'la atıştılar.
<laughs>
Bailey de Tayfur'un, yani maçta Tayfur çok hatalar yaptı. Ben gördüm videolar. İnanılmaz çok hatalar yaptı. Bailey de müthiş maç çıkardı. Bailey de gitti Tayfur'un yanına böyle çekti, dedi lan kendine gel dedi, biliyor musun?
Okay.
Yarıda da Burak Yılmaz Bailey'i çıkardı. O an durum 1-0 aynen.
Oyundan çıkardı mı? Ben bilmiyordum oyundan çıkardığını.
Bailey'i çıkardı, durum 1-0 önde. Maç 3-1, 3-2 Antalya kazandı sonra. Yani hata yaptı ve o gazla da şeye girip, röportaja girip dedi ki bizim ülkede bir yabancı Türkiye bunu yapamaz dedi.
Saçmalamış.
Ya çok büyük saçmalık. Bir de şöyle bir şey var yani yine yani hatasını milli duygularla kapatma his durumu.
Yani evet.
Yani bu çok yanlış bir şey.
Doğru.
Hata yaptıysan yaptın. Sen bunu yani böyle bir şey mesela Almanya'da bunu bir futbol takımı, futbolcu, yani Almanya'da da şu an sıkıntılar var. Filistin'i destekleyen futbolcuları kovmuşları var ama Almanya'da bir hoca bunu diyemez yani.
Ya.
Biz Almanya'da bunu kimse bir Alman'a yapamaz diyemez. O kovulur, kovarlar. Ama Türkiye'de bunu yapabiliyorsun yani. Bu çok kötü bir şey.
Sonuçta Burak Yılmaz hem maçı kaybetti hem de bir futbolcusunu da kaybetti sonuçta.
Ben Burak Yılmaz'ı çok seviyordum. Vallahi çok seviyordum ama bu açıklamasından sonra bende bitmiştir yani. Böyle olur mu?
Ya ben o Portekiz maçında penaltıyı kaybettikten sonra bütün saygımı yitirdim ya.
Ya onu geç, o futbol, sporda olan şeyler ama mesela şu olay var. Sen Fransa liginde kaptandın ya.
Tabii.
O zaman yaptırmasınlar.
Lille'de.
Ya böyle olmaz yani, ırkçı bir açıklamadır bu.
Yani sen niye kaptan oldun ki o zaman Fransa'da?
Kınıyorum. Kaç dakika oldu?
Şu an 15 dakika.
15 dakika.
16. dakikaya giriyoruz.
İstersen yavaş yavaş sonuna gerek.
Gelin.
Eğlenceli bir çekim oldu. Güzel bir çekim oldu. AVM'ye girdik çünkü dışarıda hava karardı. Bundan önce iki tane video çektik.
Evet.
Bayağı bir aktif çalıştık Serhat'la, sağ olsun. Geri dönmene sevindim.
Teşekkür ederim.
Geri döndüren gördün mü geçmişi? Boşa saldırdın bu nazlı gençliği.
Bir burayı çekelim öyle kapatak ya. Çok havalı durmuyor mu?
Bir avuç toprak için yor kendini dünyada.
Ama şuraya bir Tofaş yakışırdı.
Tok yakışır.
Tok.
Sen adam var ya tokun önüne atıp şey diye. Çiğne beni, çiğne beni, <laughs> beni çiğne. Onu nasıl bir adamdı ya?
Güzel arabalar ha.
Bu da Volkswagen mesela, bir Alman sence bunun üzerine yatıp şey der mi? Çiğne beni, çiğne beni.
Bir tekerini koklasın abi, nereden gelmiş araba?
<laughs> Ya bu İspanya, Almanya bu.
İçini çekebiliyor muyuz ya? Eskiymiş ya, içinde bir şey yokmuş içinde.
Ya bu AVM aslında kötü bir AVM. Yani Türkiye'deki AVM'ler çok daha güzel ama buraya şu an şey yaptılar. Çok oyun yerleri falan yaptılar. Bayağı bir çocuklar için aktif güzel oldu.
Ben az önce su oyuncağını gördüm de çok hoşuma gitti. Onu oynar mıyız şimdi?
Çok var. Daha birçok oyuncaklar var.
O zaman şu arabanın önünde kapatalım.
O zaman bu haftaki bölümü takip edin. Yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben severek çekiyorum. Umarım siz de severek izliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Arrivederci. <laughs>
Bir de şöyle dur bir video kapağı alayım. Harika, tamam.
Teşekkürler. Kolay gelsin.